Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yeni bir video ve gençler, video like atmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim, mutlu etmiş olursunuz. Sitede 2.89 2.84 dolarımız var. Direkt Monatlı sitedeyiz bu arada. Dur ya, şurada benim şeyim olması lazım. Winnings'e gelelim. 08'de buradan alalım. Sitede şu an 2.92 kuruşumuz var. Direkt Mon'u herkesin çektiği video çektiği sitedeyiz. Benim kasalarım burada <laughs> bayağı pahalı kasalar var. 2 dolar yatırdık siteye, bakacağız ne olacak. Official case. Alo Direktman. Alo. Heh. Dedemin kasa açacağız sitede. 2 dolarlık Negano falan da var. Şu Saton'dan açacağım ben full. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın gençler. Hadi bakalım. Ne çıktı? Tabi bize wok çıktı. Neyse. Bize item geliyor. Sıkıntı değil. Kaç? 0.40 kuruş iyi. Open this case tekrar dedik. Dediğim gibi video like atarsanız sevinirim etmiş olursunuz gençler. Wing shot iyi. Bana göre iyi yani bunlar. Hani boş item, hiç boş item çıkmıyor bunlar. Bu kasayı da açmanızı tavsiye ediyorum gençler. İyi bir kasa. Sonunda da başka bir kasa mı açsam diye düşünüyorum şu an. Boulder Forest. Ciddi misin? Bunu satabilir miyim? 10 kuruş. Satsam ne olur oğlum? Kısa bir video olacak. Siz like atmayı unutmayın. Like atarsanız mutlu etmiş olursunuz. Alo. Çıkmış. Ne çıkmış? Phoenix. Wingshot çıkmış, neyse. Şu anda kaç? 1.36 daha. 1.36 şu an. 56 kuruşumuz daha kaldı. 59'luk kasadan açamıyoruz. 56 kaldı şu an. 56 ne açayım? Bir tane de 30 kuruşluk kasadan açalım. 56 var. 30 kuruşluk kasa nerede lan? Burada. Ya da başka kasalar mı açsam ya? AK Profit falan oluyordu orada. 7 tay top. AK %80 AK. AK çıkıyormuş full. AK çıkıyormuş. İyi. AK'm yoktu benim. AK alayım bir tane. Video like atmayı unutmayın gençler. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi like atarsanız sevindirici, mutlu etmiş olursunuz. Safari Mesh geldi. Sıkıntı değil abi. Aslında şunu satıp bir tane daha mı açsam? 009 4 6 Tamam. 33 açtık bir tane daha. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Diyecek bir şeyimiz yok. Safari Mesh çıktı. Lütfen güzel bir şey olsun yani. 0 0 aynı para. Neyse, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kaç lira? 2.84 ile kaç lira? 1.45 lira ayrılıyor siteden. Neyse, bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.